Saygıdeğer büyüklerim, değerli Hazirun, biraz geçen genel kuruldaki konuşmamızdan dolayı cevap verecek sözlerimiz var. Şimdi arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. O günkü konuşma Çerkezya yurtseverlerinin bildirisi üzerineydi. Buna hayır diyebilecek olan var mı aranızda? Yok. Çerkezya yurtseverlerinden olan arkadaşlarımız, o gün eleştirmiştim, sizden özür diliyorum. Siz daha samimi açıklamalarda bulunuyorsunuz en azından. Bugün burada okunan bildiriye imzacı arkadaşlar cevap verdi mi? Yok. Kimlik nasıl bir şeydir biliyor musunuz? Sizin verdiğinizle bir insanı o hale sokamazsınız. Çünkü birileri sizi kendinden kabul etmiyor. Kimlik nedir biliyor musunuz? Birileri size o ismi verse dahi siz o ismi kabul etmiyorsunuz. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi dün anayasayla ilgili çok güzel bir açılış konuşması yaptı Hasan Başkanım. Hasan Başkanım, kimliğinizi ikiye ayırdınız değil mi? Ben burada Ankara delegasyonu olarak konuşuyorum dediniz. Ama sizin bir üst ve üst kimliğiniz, büyük, büyük kimliğiniz genel başkan yardımcısıysa sorumluluktan kaçmak adına tutup sadece ben Ankara delegesi olarak bunu yaptım diyemezsiniz. Biz sizi buraya genel başkan yardımcısı olarak seçtik. Ankara Derneği'ne karşı sorumluluğunuzu onun genel kurulunda izah edersiniz. Kafkas Dernekleri Federasyonu Olağanüstü Genel Kurulu'nda izah edemezsiniz. Bize bunu böyle anlatamazsınız. Ne güzel de dediniz. İki partinin bir araya gelip böyle bir anayasayı ortaya koyması kurucu irade olarak Kürt ve Türk etnik kimliklerini dayatacak. Değil mi? Biz Çerkezler ne olacağız dediniz? Bizi nereye koyacaklar? Sizi Türk kimliğinin altına koyacaklar. Bugünkü geldiğimiz nokta ne? Kendini Çerkez hissetmeyenlere biz sizi Çerkez kimliğinin altına koyacağız diyorsunuz. Hepinizin iyi niyetli olduğuna inanıyorum. Delegasyon, İsa arkadaşım ya da işte şu ana kadar konuşma yapan arkadaşlarım.
Bu demokratik taleptir gerekçesi, bu da doğru. Peki bir şey soruyorum. Kendinizden farklı düşündüğünüz insanlar olabilir. Siz bu eylemliliği yaparken bizim imza vermeyeceğimizi düşünseniz bile bu konuyu bizimle paylaşmaktan niye kaçındınız? Çünkü kafanızda ötekileştirdiniz. Bunu böyle düşünmezseniz zaten söylersiniz. Ben Uğur arkadaşımın bu noktadaki samimi görüşlerini biliyorum. Her noktada da birbirimizle didiştiğimiz anlar oluyor. O benim buna yaklaşmayacağımı biliyor. Ben onun bu noktadaki ısrarını biliyorum. Ötekileştiriyor mu? Hayır. Birbirimizden korkmamızı gerektiren ne var? Hiçbir şey yok. İnanın hiçbir şey yok. Bizim sorunumuz ne? Bizim durumumuzu Mevlana'nın sözleriyle açıklayamazsınız. Mevlana bir sefer ne Adige ne Abaza. İşte oraya sığındığınız zaman zaten asimile olmuşsunuz demektir. Bunlar çok önemli. Ya kendi demokrasimizi yaratacağız ya da evrensel demokrasinin en üst noktasında bir demokrasiye oturacağız. Demokratik hak. İngilizlerin demokrasisi farklı. Amerikan demokrasisi diyoruz. Hepimiz biliyoruz değil mi? Her halkın kendi teamülleriyle oluşturduğu bir demokrasi anlayışı var. Hani KAFFED'in demokrasi anlayışına darbe vuruldu. Öz eleştiri yapmamız lazım. Geçen genel kurulda her şey videoya çekildi. Biz kimseden süre istemedik arkadaşlar. Kimse kendini kandırmasın. Benim eşim Kabardey de demedim. Ben Adige dedim üstelik. Demek ki dinlememişsiniz. Suriye kenarında bu olağanüstü süreçteki çabalarınız takdire şayandır. Önümüzde devasa sorunlar var. Bakın 2014 Soçi Olimpiyatları. Kıvrım kıvrım kıvranıyoruz. Örgütlülüğümüze ilişkin geriye dönük, ileriye atak yapacağımız bir sürü sorunlarla boğuşuyoruz. Bu federasyonun tek sorunu gerçekten isim mi ya? Sadece isim mi? Burada mı takıldık kaldık? Vah halimize!
Doluyum. Cevap vermem gereken bir şey daha var. Korku ve AIDS. Geldiniz söylediniz. Başkaları kuracak diye biz buna kalkıştık dediniz. Bunun adı ne? O arkadaşlara da haksızlık ediyorsunuz. Onlar Çerkez değil mi? Onlar Çerkez değil mi ya? Bu kimliği siz bu ismi aldığınızda buraya üye olan insanlara Çerkez nüfusu kağıdı falan vereceğinizi mi zannediyorsunuz? Sizin adınız Kafkas Dernekleri Federasyonu olarak kalırsa size insanlar Çerkez değilsiniz mi diyecek zannediyorsunuz? Bu biz nüfus idaresi anlayışıyla mı yürüyeceğiz? Onu anlayamadım ben. Yani anlatabilecek olan varsa hep birlikte anlayalım. İsimle çok büyük ataklar mı yapacağız? Ayrışacağız mı? Bizim derdimiz nedir biliyor musunuz? Biz birlikte nasıl yürüyeceğiz? Birlikte nasıl büyüyeceğiz? Bu Hazirun'un hepsi iyi niyetli. Herkesin farklı bir bakış açısı var. Benim Kafkas Dernekleri Federasyonu'na saygım nereden geliyor biliyor musunuz? Bu yapının demokratik kanalları her zaman açık. İnsanlar vicdanlarıyla, gerçekliğiyle birbirini dinliyor ve anlıyor. Ben buna inanıyorum. Bu yüzden Abhaz Federasyonu'nun içinde değiliz, buradayız. Dün ne dediysek bugün de aynı şeyi tekrar ediyoruz. Nasıl büyüyeceğiz? Kimseyi ötelemeden nasıl halkayı genişleteceğiz? Mücadelemizi ulusal boyuttan uluslararası alana nasıl taşıyacağız? Biz bilmiyor muyuz Dünya Çerkez Birliği'ne üye olduğunu bu federasyon? Biliyoruz. Bizim isim takıntımız olsaydı zaten o noktalarda itirazlarımız başlardı. Ama biz içinde bulunduğumuz mücadelede ne yapıyoruz? 2006'da hiç de gerçekçi olmayan nedenle Dünya Çerkez Birliği'nden ayrılan Dünya Abhaz Abazin Kongresi'ni o noktaya taşımak için mücadele veriyoruz. Niye veriyoruz? Yanlış olanı doğrunun yanına götüreceksin diye veriyoruz. Biz yanlışa yanlışsın diyoruz, doğruya doğrusun diyoruz. Uzatmayayım. Geçen konuşmamda bazen kırıcı olabilirim diye konuşmamı bir espriyle bağlamak istedim. Sanki konunun temeli eşimin Adige olmasına bağlıymış gibi bu noktada takılıp kaldı. Arkadaşlar, kimse bu noktada geçen genel kurulda biz süre istedik. İşte bu aşamada gelip burada tekrar şey yapacaktık. Çalışmadık.
Lütfen geçen genel kurulu kayıtlar ortada. Tekrar bir inceleyin derim bence. Daha samimi olalım. Kafamızın arkasında hiçbir şey kalmasın. Açık açık konuşalım. Hepimiz rahat edelim ya. Saygılar sunuyorum.
Muharrem Bey'e teşekkür ediyoruz. Resmiyette böyle bir durum yoksa da pratikte Hasan Bey öneri lehine, Muharrem Bey de öneri aleyhine temsilci mahiyetinde konuştukları için ona da biraz esnek davrandım. Buyurun Yusuf Bey.
İyi günler. Dün birçok konuyu konuştuk. Bugüne de bağlantılıydı. Ama bugün derneğin isminin değişikliği ile ilgili bir gündemle bir yere geldik. Ama şimdi istişarede olduğumuz için yalnızca onunla da kalmamamız gerektiğini düşünüyorum. Zaten bu konu bir isim değişikliği konusu değil. Bu konu kimlik konusu, kendimizi nasıl tanımladığımız konusu. Bu tartışmalar Çerkes toplumu içinde oluyor ve fakat sanmayalım ki yalnız bizim içimizde oluyor. Dünyada bütün ulusal süreçlerde, bütün ulusal baskıların olduğu yerlerde bu süreçler yaşanıyor. Bütün halklar kendilerini nasıl tanımladıklarına çok uzun süreler tartıştılar ve tartışıyorlar. Bitecek bir süreçte değil. Yani Türkiye işini düşünürsek Osmanlı'nın bir kimlik tanımı vardı. Türkiye Cumhuriyeti 20'lerde bir kimlik tanımı yaptı ve biz hala o kimlik tanımını tartışıyoruz. Türkiye tartışıyor yani. Bizim tartışmamız da gayet doğal. Bu tartışmaları sağlıklı bir şekilde yaptığımız sürece de düzgün ilerleyeceğiz. Muharrem Bey'in söylediği şey <laughs> çok önemli. Bizim kitle örgütümüzü, yani bu yapıyı ayakta tutan ve sağlıklı yapan ve demokratik yapan bu demokrasi kanallarının açık olması bizim rahatlıkla tartışabilmemiz ve farklı düşüncelerin hepsine kendi kurumumuzda yer vermemiz. Yani biz bir tekke değiliz, bir siyasi grubun örgütü de değiliz. Biz Çerkes halkının bir araya geldiği bir örgütüz. Bu şeyle ilgili bizim federasyonun adıyla ilgili tartışma aslında federasyonun adından öteye gidip federasyonun tüzüğünün tartışması olması gerekir diye düşünüyorum. Tüzük de bizim nasıl örgütleneceğimizi belirleyecek bir şeydir diye düşünüyorum. Bu isim değişikliğini önerenler Muharrem Bey'in dediği gibi niçin onlardan, abazalardan imza istemediler? İstemeleri gerekirdi. Çünkü Çerkes tanımını madem herkesi kucaklayacak diye anlıyorsak o kucaklayacağımız insanların da bu şeye katılması gerekirdi. Biz onların imzasını almadığımız sürece Çerkes adını da almamalıyız diye düşünüyorum. Çünkü onlar imza vermediği sürece ayrıl demekten başka bir şey değil. Bu genel kurulun birlik ve dayanışmayı güçlendirerek gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu kavramlarla ilgili bir tane örnek vereyim. Nasıl değişiyor? Süreç içinde değişiyor. Bizim bakış açımız da değişiyor. Yapımız da ve siyasetimiz de değişiyor. Sovyetler Birliği dağılmadan önce 11 Mayıs 1918'de kurulan Kuzey Kafkasya Cumhuriyeti vardı. Bizim Türkiye'deki anti-Sovyet, anti-sosyalist bütün yapılar, bizim dernek içinde de dahil, Kuzey Kafkasya Cumhuriyeti'nden sonra kurulan bölgesel özellikleri bu halkın emperyalizm tarafından bölünmesi için, Sovyet komünizmi tarafından bölünmesi için oluşturuldu diye söyleniyordu. Yani bizim milliyetçi yanımız, milliyetçi tarafımız, BKD çizgisi, Kuzey Kafkasya Cumhuriyeti'ni komünistlerin bölmek için o şu anki Çeçenistan, Dağıstan, Osetya, Adigey ve Abhazya'yı oluşturduğunu söylüyordu. Oradan kalktık, bugünlere geldik. Mikro milliyetçilik değil diyor bazı arkadaşlar. Olmaz mı? Yani elbette her ulusun ulusal kurtuluş mücadelesi verme hakkı vardır. Elbette Adiye halkı da uluslaşma sürecinde mücadele etmelidir. Abaza halkı da etmelidir. Osetler de etmelidir. Ve fakat yıllarca benzer sorunu yaşamış, bir dönem Osmanlı tebasında kalmış, bir dönem Rusya ile savaşmış, Kafkas-Rus Savaşları sonunda Soçi'de sürgün edilmiş, soykırıma uğranmış ve sürgün edilmiş bu halkın dayanışması çok önemli. Bu dayanışmayı hangi kimlikle sağlayacağız? Bizim tartışmamız orada o. O burada o. Yani biz hiçbir zaman Kafkas kimliğini reddetmedik. Biz bu siyasi tartışmanın içinde 11 Mayıs Cumhuriyeti'nin aslında komünistler değil beyazlar tarafından yıkıldığını, beyaz ordu tarafından yıkıldığını söyledik. Konu budur. Yani Kafkas da bizim kimliğimizdir. Kuzey Kafkas da bizim kimliğimizdir. Dağlı halkları olmak da bizim kimliğimizdir. Çerkez olmak da bizim kimliğimizdir. Adiye olmak da bizim kimliğimizdir. Ama doğru kavramlarla konuşacaksak, ben Adigeyim ve Adiye ulusunun bir ferdiyim. Ben Çerkezim, Çerkez dediğim yer Adiye'nin, Abaza'nın, Bubıh'ın, Karaçay'ın olduğu bölgedir. Şu an Kabardey'in de. Ben Kuzey Kafkasyalıyım. Kuzey Kafkasya'da bunların tamamının olduğu yerdir. Ve biz hepimiz dağlı halklarız. Bütün bu kimlikler bizim kimliklerimiz, hiçbirini reddetmeden hepsini birbirimizi dayanıştıracak şekilde kullanmamız gerekiyor. Teşekkür ederim.
Yusuf Bey'e teşekkür ediyoruz. Feridun Bey. Bir sonraki konuşmacı Şamil Bey olacak.
Yalçın Bey ve Hasan Bey de söz istediler ama daha önce konuştukları için ilk kez söz alan, söz talep edenler olursa diye onları alta yazdım. Teşekkür ederim. Buyurun Feridun Bey.
Değerli büyüklerimiz, sayın delegasyon, bir resmin ters gösterildiğini düşünüyorum. Benden önceki hatibin resmin negatif bölümünü gösterdiğini düşünüyorum. Şimdi bu federasyonun çalışması, şimdiye kadar yürüttüğü çalışma, 2003'te kuruluşu ve 2003'ten önceki KAFKUR süreçleri vesairesi tamamen konfederasyon mantığıyla çalışmıştır. Sanki Kuzey Kafkasya Dernekleri federasyonlarının, yani Alanların, yani Apazların, yani Çeçenlerin bir konfederasyonu mantığıyla çalışmıştır. Günümüzde ise, günümüze geldiği noktada ise, federasyonun geldiği noktada federatif yapılara, federasyonlara ayrılan, derneklerle kendini yapının dışında tutan yapılarla karşı karşıya geldiğinde sorun daha bir içinden çıkılmaz hale. Aslına bakarsanız KAFFED kendisini ben ne yapıyordum, nereye geldim sorgulama noktasına gelmiştir. Bu imzaların da nedeni odur. Onun dışında bir şey olduğunu düşünmüyorum. Israrla şunu niye düşünmüyoruz? Israrla bunu söylemeye dünden beri çalışıyorum ben. Niye resmi şöyle görmüyoruz Sayın Saran? Niye Kuzey Kafkasya kardeşliğimizi konfederasyon gibi bir açılım yaparak daha sıkı hale getirmeye çalışırken bunu engelliyorsunuz? Niye Kuzey Kafkasya kardeşliğimizi, nerede Osetler şu anda? Alan Vakfı nerede? Biz istiyoruz ki Çerkesler yerli yerinde, Osetler yerli yerinde, Apaz biz daha bir kucaklayıcı, tamamen ayrıştıran, öteleyen vesaire değil. Tamamen Kuzey Kafkasya anlayışına, Kuzey Kafkasya kardeşliğine tam da oturacak olan Çerkes Dernekleri Federasyonu, Alan Vakfı, Osetler, Abazları hepsini birlikte kucaklayacak olan bir konfederasyon açılımından bahsederken ısrarla konfederasyona dair hiçbir kelime yapılmadan mevcut federasyon üzerinde mevcut yapılan konuşmaların federasyonu bölücülüğe götürdüğünden bahsediliyor. Oysa biz birbiri içerisinde akrabalıklar kurmuş, yıllarca bir mücadele etmiş Kuzey Kafkasya halkları bu süreci yara almadan, bu süreci birbirine geçmiş akrabalık ilişkilerimiz, örgütsel ilişkilerimiz içerisinden yara almadan nasıl geçerizin formülünü Çerkes Federasyonu ve Kuzey Kafkasya Konfederasyonu derken ısrarla ikinci söylediğimiz cümle duyulmuyor. Kuzey Kafkasya kardeşliğini tesis edecek Kuzey Kafkasya Konfederasyonu açılımı önünü açacağını söylediğimiz şey ısrarla görülmüyor.
Sadece federasyonun bölüneceği, sadece elbette adı ne olursa olsun, hangi yapı içerisinde bulunursa bulunsun çok faşizanca laflar edecektir. Israrla o faşizanca edilen laflar veya federasyonun bölüneceğinden bahsediliyor. Asla bu arkadaşların, imza veren arkadaşların hiçbirinin bu yapıyı parçalamak niyetinde olduğunu düşünmüyorum. Bakınız, bu süreci geçmek zorundayız. Bu süreci sağlıklı geçtiğimizde, geçmişte tartışamadığımız, geçmişte Birleşik Kafkasya dediğimiz, geçmişte tüm Kafkasya'yı kucaklayacak dediğimiz vesaire yapıların hepsiyle oturup kavga etmeden konuşabiliriz. Geçmişte uzak durduğumuz bütün federasyonlarla, Abhazfet'le, Alanlarla, Çeçenlerle konfederasyon yapısı içerisinde bir arada daha sağlıklı götürebiliriz. Federasyonumuz şimdiye kadar konfederasyon mantığıyla çalışmıştır. Artık konfederasyonu ciddi anlamda düşünmelidir. Kendisinin Kuzey Kafkasya Konfederasyonu olmadığını anlamalıdır. Federasyonu Çerkez ismine kavuşturmaya çalışan insanların da aslında kocaman bir Kuzey Kafkasya'ya kucak açtığını görmeleri gerekir. Teşekkür ederim.